Hud suresinin bir ayetinde der ki ve la terkenu ilellezine zalemu. Sakın ha, 113. ayetinde Hud suresinin, sakın ha zalimlere zerre kadar olsun meyletmeyin diyor. Zalimlere meyletmeyin. Bu şu demek. Zalim olmamak yetmez. Zalimlerle olmamak yetmez. Zalimlere destek olmamak yetmez. Zalimleri sevmemek yetmez.
Mücadele de mi edeceğiz?
Zalimlere zerre kadar meyletmemek gerekir. Niye? Çünkü ayet öyle diyor. Ve la terkenu ilellezine zalemu. Zalimlere en ufak bir meyliniz olmasın. Fetemessekümun nar. Yoksa ateş size dokunur. Yani zalimlere yanaşmayın, yanaşmayın, yanarsınız diyor Allah-u Teala. Zulüm yapmamak gerekir. Onlardan olmamak gerekir. Onları desteklememek gerekir. Onları sevmemek gerekir. Onlardan uzak durmak da gerekir ama bunların hiçbiri asıl yapmamız gerekeni bütünüyle karşılamaz. Zerre kadar meylimizin de olmaması istenir bizden. Çünkü bu defa Enfal suresi 25. ayette der ki Allahu Teala vettekû fitneten, bir ağır imtihandan korkun. Bir ağır imtihana karşı duyarlı olun. Duyarlı olun. La tusibennellezine zalemu minküm hasaten. Bu fitne içinizden sadece zalim olanlara isabet etmeyle kalmaz. Yani zulme engel olmak lazım. Peygamberimizin bir hadisi var. Çok severim o hadisi. Der ki zalime de mazluma da yardım edin der. Sahabiler sorarlar, ya Resulallah, mazluma yardımı anladık da zalime yardım nasıl bir şeydir? Zalimin zulmüne engel olmak için yaptığının zulüm olduğunu ona kavratmak zalime yardım etmektir. Çünkü bunu kavrarsa zulümden vazgeçer. Bizim zulümle aramıza mesafe koymamız gerekiyor. Zulüm kelimesi de tabi Arapça, izleyenler belki anlamayabilirler. Ben işin etimolojisine dair küçük bir bilgi vereyim. Sen bunu biliyorsundur muhtemelen. Zulüm adaletin zıddıdır.
Evet.
Adalet bir şeyi yerli yerince yapmaktır. Bir şeyi olması gerektiği gibi uygulamaktır. Hatta insanın yaratılışında vücuduyla alakalı İnfitar suresinde bilgi verirken Allahu Teala, Allah insanoğlunu adil yaratmıştır. Yani her organını olması gerektiği şekilde yaratmıştır der. Adele, adele adil, dengeli yaratmak demektir.
Hı.
Zulüm onun zıddıdır.
Yani adalet bir şeyi yerli yerince yapmaktır. Zulümse bir şeyi yerinden etmektir. O zaman zulüm yapılmaması gerekeni yapmak veyahut yapılması gerekeni yapmamak demektir. O zaman mikro ölçekte ve makro düzlemde hepimiz kendi vücudumuz, kendi benliğimiz, kendi fıtratımız, kendi dünyamızla alakalı zalim olmamak durumunda olduğumuz kadar başkalarının zararına olabilecek yanlışlıklardan da behemehal uzak durmak mecburiyetindeyiz. Kendi acısını duyanlara canlı derler, başkasının acısını duyanlara insan derler. İnsan olmak durumundayız. Sadece canlı olmayla yetinemeyiz. Hatta ben şöyle cümleler de kuruyorum. Sureten insan olmak kaderdir. Ama sireten insan kalmak erdemdir.
Çaba gerek.
Sireten, yani yaşantı olarak, irade olarak, tercih olarak benimsediğimiz bir yolun yolcusu olmak ve böylece insan kalmak erdemdir. Sureten yaratılmış olmakta insanın kendisinin herhangi bir katkısı yok. Öyleyse sureten insanlık kaderdir, sireten insanlık erdemdir. Biz sireten insan olma yolculuğuna çıktık ve Rabbimizin bize bu anlamda sayısız nimetleri ve bu nimetlerle doğru orantılı okumak durumunda olduğumuz pek çok yüklediği görevler vardır.